Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Arkham City oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler.
What do you think you are doing, Wayne? You cannot stop me. I have won. Within the hour, every single piece of criminal scum will burn. And then I will turn my attention to your allies. I will march to Wayne Manor. I will drag your faithful butler through the streets of Gotham, and I will make him tell the world how you have failed. My Arkham City experiment is a success, and you, you will kneel before me, begging for your life.
Arriving at the observation deck.
Elevator's hot. Cover the door.
Aç.
Yes, sir. When the door opens, kill anyone in the elevator.
What if it's one of us?
It's not. Control says that it's Batman.
Aha.
<laughs> Nice.
Hallet abi. Lan. Animasyondayken vuramazsın ya.
Gotham City.
Multiple targets acquired and neutralized.
Peki. Tamam. Buradan nereye? Aşağıya mı ineceğim? Galiba aşağıya ineceğim. Ne diyor görevimiz? onuncu protokolü durdurmak için görkemli kuleye gözetleme güvertesinden gir. Üst tarafta başka bir şey var mı? Ha, şu var. Kopar abi bunu. Hop. Tamam, aynı yere çıkıyoruz. Demek ki aşağı inmem gerekiyor buradan. Bur- buradan gitmem gerekmiyormuş. Bilmececi ödülünü <laughs> almaya geldim. Ner- nereden geldik buraya? Burası neresi? Üst taraftan herhalde. Ha, üste mi? Üst tarafa mı çıkacaktık acaba? Nevrim döndü, anlayamadım.
Stage one has been completed, sir. Casualties are exceeding predictions at the primary locations.
Burası ne? Bu ne?
Good. Refocus your attacks on the museum. I want Cobblepot's fortress leveled.
Affirmative, Professor Strange.
Tekrar çık. Hı. He, buradan yan tarafa gitmem gerekiyormuş. He, buradan üste çıkabiliyorum. Peki. Buradan. Bu ne abi? <laughs> Nokta. Buraya atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyormuşum. Korktum lan. Bir üst tarafa daha çıkıyorum. Buraya da çıkalım.
Sir, initial bombardment of the museum has been completed. Target is not destroyed.
Oh, very disappointing. Prepare to fire again. I want that museum gone, Captain.
You're running out of time. Strange is killing everyone in that place.
I'm nearly at the top. I'll stop him.
I know. How did he ever manage all this? He's killed hundreds of people, and he's got full authorization from the city. It's insane.
He's working with someone. I intend to find out who the moment I stop Protocol ten.
I'm showing multiple hits in Sector two.
Buradaki ödülü de aldık. Abi benim <laughs> yükseklik korkum yükseltti şu an ya. Şu yüksekliğe bak. Nereye çıkabiliyoruz?
Hı, şuraya. Abi.
Tiger Command, we're at the tower. No sign of Batman. Continue your search. Affirmative. Sweeping the tower.
Bunu eklemem gerekiyor. Ekleyelim. Muhafaza olması lazım. Okey. Hugo Strange mi orada acaba?
No sign of Batman on the tower, sir. Good. Perhaps he has fallen. Move your search to the lower sections. Affirmative, Command.
Orada biri var. Birileri var.
Do not let your guard down. You have all read my reports. Use that data to defeat him.
Hmm, Hugo, Hugo Strange o. Konuşurken ses dalgası geldi. Şimdi buradan başka nereye gidebiliyoruz? Buradan geldik zaten. Tamam.
This is moment.
Sağ tarafta ne var? Aynı yere mi gidiyor? Yok, aşağıya gidiyor.
Destroy everything that plagues this city.
Buradan nereye gidebiliyoruz? Hmm, dış tarafa gidebiliyoruz.
Do not underestimate the Batman. He will try to get in here. He will try to...
Buraya biri gelirse indirebilir miyiz peki? Aynen. Hallet abi şunu.
Got something.
Ha, dışarıda şeyler de varmış. Gargoyle'lar da varmış. Buraya biri gelebilir mi acaba? Bir indirmek istiyorum. Güzel oluyormuş balkondan indirmek, adam indirmek. Yani şu gelecek gibi sanki.
Do not fail me. Batman is in there with you.
Gelmedi. Hugo beni görebiliyor mu acaba?
Bir kişi gelsin ya. Gelmeyeceksiniz mi? Heh, sen gel.
Anyone got eyes on target?
I am the future of Gotham. I am its new leader.
Kaç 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 kaç. Tamam işte bu ya. Bunu istiyorum ya sizden. Şurada bir yere girebiliyoruz. Nereye girebiliyoruz buradan? Ha, burası geldiğimiz yer lan. Tamam. Değil mi? Geldiğimiz yer olması lazım. Yo, değil. Farklı bir yer.
Got eyes on the target.
He is in that room with you, somewhere.
Bunu atlayalım. Ulan çok yüksekteyiz oğlum ya.
Report. Any contact?
You are nothing to me, Batman. You hide behind that mask, but I shall rip it from your broken face and show the world what truly lies beneath it.
Lan! <laughs> Şu kenarıya tutunmak istedim yine ya. Orası güzeldi bayağı. Niye tutunamıyorum abi? Şuraya geçelim.
Still missing.
We are not alone, guards. The Batman has entered the room.
Hı. Tamam, buradan yine geçebiliyoruz oraya. Evet. Bir kurban istiyorum abi. Gelmedi hiçbiri. Diğer taraftaki sanki geçecek gibi balkona. O da mı geçmedi? O yalnız başına ama onu indirebilirim belki de.
This cesspit of a city's future. And soon I will ruin you too.
İndir abi.
You're all supposed to be better than this. He is but one man. Stop him!
Gelin bakayım. <laughs> Ötekinin üstüne atladı ya. Lan ne kafasızsınız. Tamam, casualty deyip durma, yanına yaklaş. Heh. Tamam.
This is it. He is here. Take him out, or I will make you all suffer.
Lan oraya değil. Hiç kimse balkona çıkmaya cesaret edemiyor artık.
He's in the room. Batman is in there with you.
Buradan çıkalım abi. Şunu indirelim.
Target is still missing.
Burası ne?
He will ruin everything. Find and stop the Batman.
Casualty, my location.
Gidin bakayım yanına. Yukarıdan bakıyorlar sadece.
I have studied you. I have learned every last technique at your disposal, and now I, Hugo Strange, have beaten you.
Watch your line of sight.
Stay on target. Don't lose focus.
Batman's in the room. The Batman must not...
Target!
Are you blind? Batman's over there.
Bunu da indirdik mi?
Target is moving this way.
Tamamdır.
The broken bodies you have left in this room are of no concern to me.
Nasıl seni endişelendirmiyor ya? Buradaki ne? Ha, yangın tüpüymüş.
Can you hear me, Mister Wayne? Of course you can. Understand this. You cannot defeat me. I am untouchable.
Gotham kurtarmacı mı? Kurtarıcı. Heh.
You have not won. You cannot win. I, Hugo Strange, am your successor. I have saved Gotham.
Oracle, shut this place down.
My pleasure.
You've ruined everything. Get your hands off me.
Look at what you've done.
It's glorious, isn't it? Uh, oh.
You're finished, Strange.
I have powerful friends, Batman. This is just the beginning. You cannot stop me. Soon I will command forces beyond your comprehension. I have achieved what the great Batman could never do. Gotham will forever thank Hugo Strange! Oh.
Your part in this is over, Professor Strange.
Why? I did everything you wanted.
Indeed. You clearly demonstrated that Batman is better than you. Let him die, Detective.
He was your puppet, Ra's. Why?
You said I could replace you. This was our vision.
And you failed to see it through.
But
When you came to me with Batman's identity, I gave you this chance to prove your worth, providing you with limitless resources for your plan. You came close, but you have failed me.
He's going to die, Ra's. He needs medical attention. Now!
Do as you wish, Detective. He's already dead to me.
I'm so close. Just give me more time.
Too late. I don't give second chances. This is a good day, Detective.
Good? People are dying.
The world will not miss them. Why should you? Look at my work. You may have defeated Strange, but this... this is just the beginning.
Come with me. We will wipe this world clean.
Never. You're wrong, Ra's. You've become what you've always fought against. And I will stop you.
I doubt it.
Computer, activate Protocol eleven.
What are you doing?
Passcode Wayne.
No!
Get out of there!
Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak beş yüz abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.